Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve şartu zel i'rabi en yudafne la lilyake ca'ahu ebike za'tila. Ve şartu zel i'rabi. Bu şartı mübteda en yudafne cümlesi de o şartuya haberdir. Şimdi esma-i sittelerden bahsettik. Esma-i sitteler şunlar şunlar şunlardır. Her birindeki lügatlardan bahsettik. Nasıl okunur vesaire. Şimdi de geldik ki bunların hani raf'asi vav, nasbesi elif, cerresi de ya. Yani itmam. A bu şekilde i'raplanabilmelerinin tabi şartları var. Şimdi o şartları bize söyleyecek. Ve şartu şartı. Za o za ismi işarettir. Yani zel i'rabi. O i'rabın şartı. O i'rab ki el i'rab bi tamamil huruf yani ha. Hani raf'asi vav, nasbesi elif, cerresi ya. A bu şekilde olan bu i'rabın, bu i'rabın şartı en yudafne. Birinci şartımız nedir? Bunlar idafe edilecekler. Ebu, ahu, ebun, ebun, ahun, hamun, kedake ve hanun. Bunlar hepsi o alttan var ya, zu, femun, bunlar idafe edilecekler. Bu birinci şart. O ikinci şart da la lil ya'i. Yay mütekellime de idafe edilmeyecek. Lil ya yani yay mütekellim. Lil ya'i yani ey e, ya'il mütekellim. Bunlar yay mütekellime idafe edilmeyecekler. Demek birinci şart bunlar ne olacaklar? İdafe edilecekler. Çünkü idafe edilmeseler ebun, eben, ebin. Tamam harekat zahir oluyor. O yüzden ebuhu, ebahu, ebihi olması için idafe edilecekler. Bu bir. İkincisi la lil ya'i. Yay mütekellime idafe edilmeyecekler. Bu da ikincisi. Çünkü yay mütekellime idafe edilirse ebi, raf, nasb ya da hep ebi bu şekilde geliyor. Yani tamam harekat takdiri olur. Çünkü yay mütekellime makabıl hep kesi istiyor. O yüzden eğer ki yay mütekellime idafe edilirlerse tamam harekat takdiri olur. Bizim bu bahsettiğimiz tamam hurufla iraplanmazlar. Bu tamam hurufla iraplanabilmeleri için birinci şart idafe edecek. İkinci şartta yay mütekellime idafeleri olmayacak. İki tane daha şart var. Müfred olacak ve mükebber olacaklar. Onları saymamış metinde ama örnekle, verdiği örnekle o, o iki şarta işaret etmiş. Mesela ehu bak müfrettir. Tesniye cem'a değildir. Bir de bu ehu aynı zamanda mükebberdir. Yani ismi tasgir değil.
Bu verdiği örnekle müfred ve mükebberle de burada e, örnekle de işaret etmiş oldu. Toplamda dört tane böyle şart var. Çünkü eğer musaggar olsalar, yani mükebber değil de musaggar olsalar, ismi tasgir olsalar, uhayyü mesela olsa o zaman tamam harekat zahiri olur. Uhayyun, uhayyen, uhayyin böyle olur. Ondan sonra müfred değil de tesniye olsalar, ehavake mesela e, aynı tesniye gibi raplanır. Rafesi elif, nascesi ya olur. Cem olsa, cem mükesser yine tamam mesela e, ihvatun olsa mesela cem mükesser, o zaman yine aynı şekilde tamam harekat zahiri olur. O yüzden dört tane şart var. Bu esma-i sitteler raf'asi vav, nasbesi elif, cerresi ya ile olabilmesi için dört şart var. Bir, idafe edilecekler. İki, o idafeler de ya-i mütekellime olmayacak. Herhangi başka bir şeye. O üç, müf- müfret olacaklar. Dört, mükebber olacaklar. Yani musaggar olmayacaklar. Dört tane şart var toplamda. Örnek mesela gibi Ca'e geldi ehu ebike. Senin babanın kardeşi geldi. Ca'e fiildir. Ehu faal. Ebike mudaflidir ehu için. O kef de ebi için mudaflidir. Za i'tila hale kevni de za i'tila. Bu za yani sahibe manasına geliyor. Sahip manasına geliyor. Ve hal oluyor o ehuya. Yani sahibe i'tilain. İ'tilaun bimana irtifa yani ha. Bu za bimana sahip. O i'tila da irtifa manası. Yani o yükseklik böyle yücelik sahibi yani o e, olaraktan yücelik sahibi olaraktan e, babanın kardeşi geldi. İşte mesela bak burada ehu e, merfutu raf'ası neyledir? Raf'ası eli e, vav iledir. Ebi burada mudafili olduğu için mecrurdur, ceresi ya iledir. Za bu za da esma-i sitelerdendir. Bimana sahib ve bundan mef, e, hal olduğu için bunun nasbası elifledir. Zekeren nahviyyûne, nahiv alimleri zikretmişler. Li'irabi hâzihil esmâi bil hurufi. Bu esma-i sitelerin i'rabı için tabi bil hurufi harflerle i'rablanabilmeleri için zekere zikretmişler. Şuruten erbaaten. Dört tane şart zikretmişler. Nahiv alimleri bu esma sittelerin harflerle i'rablanabilmeleri için dört tane şart zikretmişler. Ehaduha bir tanesi, zaten biz hepsini metinde saydık. Dedik metinde iki tane söylemiş, diğer iki tanesi örnekten anlaşılıyor. Zaten hatta, hatta söylemiştik ilk başlarda mesela demiştik musannifin adetidir zaten. Hani metinde yani örnekle e, bazı şartlara işaret etmesi. Dedik mudaf olacak. O, o, idafe edilmesi de yay mütekellim dışında başka bir şey olacak. Müfret olacak, mükebber olacak. Dört tane şart var. Ehaduha bir tanesi en tekune mudafeten. Bunlar bu esma-i sitteler mudaf olacak. Yani kendisinden sonrakine idafe edilecek. Bu bir.
Böyle demekle vuhturize bizelke bunun bu şart ile ihtiraz olundu min en la tudafe, idafe edilmemekten ihtiraz etti. Çünkü feina bu esma-i sitteler hineizin yani o hine adem idafeti idafe edilmedikleri anda tu'rabu bil harekati zahireti, zahiri harekelerle i'raplanırlar. Yani mesela hâzâ ebun, bak idafe edilmemiş. O yüzden rafası damme. Ve raytu eben idafe edilmemiş. Nasbesi fetha. Ve marartu bi ebin idafe edilmemiş. Ceresi keseyledir yani ha. Demek ki birinci şartımız idafe edilecekler. Eğer ki idafe edilmezse o zaman irabı nasıl olur? İdafe edilmezse irabı e, tamam harekatı zahiri olur. Tamam harekat lafzi olur. Rafası damme, nasbesi fetha, ceresi kesre şeklinde olur. Ethani ikincisi bu esma-i sittelerin e, tamamı hurufla i'raplanabilmenin ikinci şartı en tudafe, idafe edilecekler ama ila gayri ya'il mütekellimi, ya-i mütekellim dışında başka bir şey idafe edecekler. Yani yeter ki ya-i mütekellime idafe edilmesinler. Onun dışında başka bir şey e, e, olsunlar tamamdır ha. Onun dışında ne idafe ediyorsa edilsinler. Mesela bak çünkü ya, ya-i mütekellime idafe edilseler tamamı harekat takdiri oluyorlar. Nahu hâzâ Ebu Zeyd'in bak. Ebu burada Esma-i Sittedendir. Bak ya-i mütekellime idafe edilmiş mi? Hayır. Zeyd'e idafe edilmiş. O yüzden bakın raf'ası e, bu hâzâ mübteda bu haberdir ya. Raf'ası vavladır. Ve ahu attı orada bak. Hamu aynı şekilde. Evet hamuhu normalde hamuhadır. Çoğunluk hamuhadır. Hani bazen de demişti ya vakad yutlaku. Bazen de e, e, hamuhu şeklinde geliyor yani nadiren. Fein udife dedik. Bak ikinci şartımız yay mütekellime idafe edilmeyecekler. Peki fein udifet ile ya'l mütekellimi, eğer ki yay mütekellime idafe edilseler o zaman u'ribet bi harakatin mukadderatin, mukadder harekelerle i'raplanırlar. Hem de tamamı harekat takdiri olur ha. Bütün harekeler takdiri olur. Nahu hâzâ ebi. Bak takdiren merfu raf'ası takdiri bir dammeyledir. Hâzâ müte ebi haberdir ya. Takdiren merfu raf'ası takdiri bir dammeyledir. Ve ra'eytu ebi. Bak e, takdiren mansup nasbi takdiri bir fethayledir. Ve marartu bi ebi. Bu ebi takdiren mecrur cerri takdiri bir kesreyledir. Yani bizim konumuz dışına çıkmış oluyor. Yani irabı harekelerle pardon tamamen hurufla olmamış oluyor. وَلَمْ تُعْرَبْ i'raplanmaz bihâzil hurufi, bu harfler hani raf'ası, vav, nasbesi, elif, cerriya bu şekilde i'raplanmaz.
Evet. O bitti. <clears throat> Demek ki demek ki yani bu esma-i sitteler tamamen hurufla i'raplanabilmesi için e, i'raplanabilmesi için iki, e, pardon, dört tane şartımız var. Bunlardan birincisi ne olacak? Mudaf olacak. İki, yay mütekellim dışında başka bir şey idafe edecek. Çünkü niye bu şart ikinci şart koştu? Çünkü eğer bunlar yay mütekellime idafe edilseler tamamı hurufla i'raplanmazlar. Tamam harekat-ı takdiriyle i'raplanırlar. Evet. Ve seyeti gelecek. Zikru zikri gelecek yani bahsedeceğiz, e, bahsedilecek yani anlamında. Ma yani o i'rab ki tu'rabu. Şimdi bakın burada iyi dinleyin. Mesela e, şu an bizim bu baskı hangi baskıdır? Bizim baskı şu. Şu baskı İbn Akil e, Darül Müessese Naşirun. Bu baskıdır. Dış kapıda böyle. Şimdi bu baskıda üçüncü ciltte. Üçüncü cilt sayfa yetmiş yedide yay mütekellime idafe edilen isimlerin konusunu anlatıyor. Üçüncü cilt sayfa yetmiş yedi. Orada bir isim yay mütekellime idafe edildiği zaman mesela nasıl i'raplanır? O konu anlatılıyor. Ama esma-i sitteler bir daha anlatılmıyor orada. Esma-i sitteler burada söyledi. Yay mütekellime idafesi tamamen harekat takdiri olur. Yani bu tamam hurufla i'raplanmaz. Bunu söyledi. Ha ve seyeti gelecek. Zikru konusu yani gelecek. Ma o i'rab ki tu'rabu. E, tu'rabu fiili bile meçhuldür. Naibi fail hiyedir. Bu hiyeyi şeye dönüyor, döndürüyoruz. Bu esma-i sittelere döndürüyoruz ama istihdam yapıyoruz. O esma-i sitteleri kastetmiyoruz. Mutlak esmayı tutuyoruz. Tu'rabu yani isimler. O isim, isimler i'raplanıyorlar. Bihi o i'rapla. Mesela isimler i'raplanıyor. Bihi o i'rapla hineizin yani o isimler yay mütkeme idafe edildiği zaman o isimler yay mütkeme idafe edildiği zaman hangi i'rapla i'raplanıyorlar? A, bu konu gelecek. Nerede gelecek? Bu baskımızda üçüncü cilt sayfa yetmiş yedide. Yani el mudafu ile yayl mütekellimi o konuda gelecek yani. Böyle demek, böyle yapmak zorundayız. Niye böyle yapmak zorundayız? Çünkü eğer biz şu şekilde yaparsak, mesela manayı şöyle yaparsak desek ki ve seyeti gelecek. Zikru yani konusu, zikru ma yani zikru i'rabin, o i'rab ki tu'rabu yani bu esma-i siteler i'raplanıyorlar. Bihi o i'rapla o esma-i sitelerinden i'raplandığı konu gelecek. Hineizin yani bunlar yay mütekellime idafe edildiği zaman bu esma-i sitteler yay mütekellime idafe edildiği anda neyle i'raplanıyorlar? Bu konu gelecek. E halbuki bu konu gelmiyor. Esma-i sitteler yay mütekellime idafe edilmesi konusu burada anlattı zaten. Tekrar gelirse o tekrar olur. Burada zaten anlattı. Tamam harekat takdiri olur.
Orada gelecek olan bu değildir. Esma-i sitelerin yay mütekellime idafesi konusu değildir. Orada mutlak isimlerin yay mütekellime idafesi konusudur. Mutlak isimler yay mütekellime idafe edilince nasıl iraplanırlar? Hakikaten orada üçüncü cilt sayfa yetmiş yedide detaylı bir şekilde orada atıl, anlatılmış yani ha. O yüzden burada tu'rabunun o damirini esma-i sitteye döndürüyoruz. Ama esma-i sitteyi kastetmiyoruz. Orada mutlak es, e, esma kastediyoruz ha. Mutlakul esma. Buna istihdam diyoruz. İstihdam. Damiri bir yere döndürüyorsun ama o şeyi kastetmeyip başka bir şey kastediyorsun. Hatırlıyorsun Şerhül Muğni'de de bunu yapmıştık mesela. Tevabbe konusunda e, ta, e, tabi'i anlatırken ve e, huve demiştik. O ve huve o tevabba'a dönüyordu ama tevabbe kastetmiyorduk. O tabi'un onun müfredini kastediyorduk. İşte buna istihdam diyoruz. Evet, ileride gelecek olan e, mesela bazı yani isimler, mutlak isimler yay mütekellime idafe edildikleri esnada hineyzin, yani mutlak isimler yay mütekellime idafe edilince e, hangi i'rapla i'raplanıyor? A bu konu gelecek. Evet, buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.